Osmaniye'de güneş enerjisi tamiri için çıktığı apartmanın çatısından havalandırma boşluğuna düşen kişi yaşamını yitirdi. Cumhuriyet Mahallesi Gebeli Caddesi'nde su kaçıran güneş enerjisini tamir etmek için apartmanın çatısına çıkan evli ve bir çocuk babası Mesut Iklıkçı bastığı mermerin kırılması sonucu 5. kattan havalandırma boşluğuna düştü. Gürültü sesini duyan apartman sakinlerinin haber vermesiyle olay yerine giden sağlık ekipleri Mesut Iklıkçı'nın hayatını kaybettiğini belirledi. İncelemenin ardından cenaze Osmaniye Devlet Hastanesi morguna götürüldü. Genç adamın ölüm haberi üzerine sinir krizi geçiren yakınları ise ambulansla hastaneye kaldırıldı.